Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese hayırlı cumalar diliyorum. Cumanız mübarek olsun. 27 Ekim 2023 itibariyle piyasada haftalık kapanışı takip edeceğiz. Kritik haftanın son işlem günündeyiz. İşlem hacminin düşük olmasını bekleriz normalde ama bugün de oynak olacak belli ki. Ve piyasa açılışından önce bir kur analizi yapmak istedim. Tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı. Dünkü özellikle Merkez Bankamızın vermiş olduğu karar ve karar metnindeki ufak değişiklikler döviz sahiplerinin elinde döviz bulunduranlar ya da dövizden medet umanları yakinen ilgilendiren gelişmeleri kapsıyor. Baktığımızda tabelada faiz %35 seviyesine geldi. Evet, baktığınızda enflasyon arasında 26 puan kabul edilebilir bir puan değil bu. Hak veriyorum. Ama arka taraftan miktarsal sıkılaştırma adımlarına da yine bu metinde yer verilmiş. Özellikle turizm gelirlerinin etkisi gibi önemli destek sağlayan başlıklar çıkarılmış ve burada bazı başlıklardan size ben bahsedeyim. Ve karar öncesindeki haftalarda da günlerde de belirttiğim gibi yeni miktarsal sıkılaştırma adımları gelir dedik. Bugün, yarın, hafta sonu muhtemelen bu haber akışı gelecek. O yüzden kur tarafında da kısa vadeli ufak tefek oynaklıklar olacaktır. Bakın bunlara hazır olun. Gerekçesini de yine birazdan anlatayım. Şimdi metine gelelim. Metinde diyor ki raporda Türk lirası mevduat payının artırılmasına yönelik ilave adımlar atılacaktır. Bu ilave adımlar arkadaşlar bildiğiniz gibi bu haftada yine veriler bize sunuldu. Medyaya sunuldu. Özellikle kur korumalı mevduat sisteminden çıkış hızının arttığını takip ediyoruz. Ve buradaki çözülmeye ek olarak ne göreceğiz? Hazır faizlerde tabelada 35, KKM'den çıkan mevduat faizi de %55'lere geldi. Zirve seviyesi. Burada 2-3 aylık bir hareket görürüz dedik size. Bu rakam verilir dedik. Burada da tabii zirvede sıkılaştırma adımları arka taraftan artacak. Yani bankalara yeni talimatlar gelecek. Çünkü bankaların elinde gerektiğinden fazla TL birikmeye başladı. Bankalar bu TL'yi kullanmamalı. Merkez Bankası, BDDK bunu istemiyor. Çünkü sıkılaşma önlemlerinde bu piyasaya ciddi derecede negatif etki edecek enflasyona. O yüzden limiti tamamladılar. Şimdi yeni limitler belirlenecek. Yani piyasadan sterile edilmesi istenen Türk lirasının tavan limiti artırılacak. Yani bankalara şu denilecek: daha fazla piyasadan para toplayın ve bana getirin. Arkadaşlar bu da piyasada Türk lirasının azalmasıyla birlikte risk teşkil eden para birimimizin kısa vadedeki kur oynaklığına da etki edecek. Yani bunların hepsini iyi analiz etmek gerekiyor. Piyasada mal fazla olursa o mal değersiz olur.
Az olursa o mal değerli olur. Şimdi piyasadan Türk lirasını hızlandırıyoruz toplama sürecini ve bu kararda da zaten metinde özellikle bunlara ayrıntılı bir şekilde yer verilmiş. Yani metini atlamadan okuyun ve sonucunu arkadaşlar şöyle değerlendireceksiniz. Evet, ortalama değerler vesaire bunların hepsi yukarıyı destekliyor. Özellikle pay piyasasındaki pozisyonlara bakıldığımızda, vade belirlemelerine baktığımızda yıl sonu itibariyle 30 bandını gösteriyor burası. Henüz bir değişiklik yok ki bu adımlar doğrultusunda zaten kimse enayilik edip 30'un üzerinde bir vade belirleyip pozisyon açmaz yıl sonu itibariyle. İç piyasada ki Borsa İstanbul'da da bu denli tabii sert geri çekilmeler gördük. Dün itibariyle tekrardan toparlanma gördük. Evet, Başkan Erdoğan'ın açıklamaları çok önemliydi. Taraf belli ettik ama bunların ziyadesinde bankaların elinde biriken fazla TL likiditesi de burada risk teşkil etti ve bu oynaklığa da, yani Borsa İstanbul'daki aşağı yönlü oynaklığa da bir miktar destek verdiğini maalesef söyleyebilirim. Ama bunun önüne geçecekler. Yani gördüğümüz kadarıyla metinde net bir şekilde bu bize duyurulmuş. Borsadaki düşüşün suni olduğunu düşünen taraftayım. Evet, 6200-6300 seviyesi o tarafta da hedef bölgesi olarak ana destek olarak karşımızda duruyor ama bunun için belirli şartların gerçekleşmesi gerekiyor. Bir önceki borsa videosunda da sizlere tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı aktarmıştım. Siz siz olun. Enflasyon muhasebesini bir yıllık vadede ve kur getirisini, aynı zamanda mevduat tarafındaki getiriyi de iyi hesap edin. Çünkü dövizde kalarak bu getiriden mahrum olacaksınız. Yani en azından mevduat getirisinden dahi mahrum olacaksınız gibi duruyor. Ve ben özellikle şunu düşünüyorum diyen varsa, yani kurda yukarı yönlü ataklarda ben faydalanacağım, burada bir sıkışma var ve bana yapılan analizlerde yıl sonuna doğru, özellikle yılın son 2 ayında bir sıkışma yaşanacak, bir patlama yaşanacak ve seçime doğru da bir baskı oluşacak. Seçim sonrası da bir patlamayla birlikte 50 lira, 40 lira bantlarına doğru bir gidiş bekliyorum diyen varsa şöyle söyleyeyim ben size. Yıl sonu itibariyle pozisyon zaten belirlenmiş. 30 lira bandı. 1 Ocak 31 Mart arası ile seçim ekonomisine start verilir. Bu noktada da zaten kurdan çok bir şey beklememek gerekiyor. Evet, genel seçimler gibi bir etkisi olmayacaktır. Bunu kabul ediyorum. 30-35 aralığını genelde takip edeceğiz gibi duruyor. Ki 35 bile riskli duruyor. Seçim sonrası da, yani özellikle Merkez Bankası'nın Enflasyon hedefinde zirveyi tamamlayıp aşağı yöne artık bir etkiyi de takip ettiğini takip edeceğiz o dönemde ki gidişat bunu gösteriyor. Çok sürpriz bir durum, olumsuz bir durum oluşmadığı durumda ki hem iç piyasada hem de küresel çapta buradan etkilenmemiz gerekiyor. Şu an için plan tıkır tıkır işliyor. Yani acı reçetemiz işliyor arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Yapılan analizi siyasi olarak algılarsınız, benim umurumda değil. Ya da bu adam bize dövizi sattırmaya çalışıyor diyebilirsiniz, umurumda değil. Ya da Merkez Bankası'na, hükümete yönelik bunların tarafında bir analiz yapıyor derseniz, inanın hiç umurumda değil. Çünkü ben neyse onu size izah etmeye çalışıyorum. Evet, göstergeler, ortalama değerler yukarı yönlü gidişi destekliyor. Ama burada çok abartılacak bir şekilde bir şok dalgası görülmüyor ki adam bugünkü, yani dünkü faiz kararından sonraki sunmuş olduğu metinde açık açık belirtiyor. Ben ilave ek sıkılaştırıcı adımları atacağım diyor. Ona göre diyor piyasanın gidişatına bakacağım diyor ki gidişatı zaten baktığımızda BDDK'nın verilerinde ve bankaların limitlerine bakıldığımızda bunlar artık yetersiz geliyor ve piyasadan daha fazla Türk lirasını toplayabiliriz mesajını zaten açık açık söylemişler. O yüzden dikkatli olun. Dövizde kalarak kendinizi benim öngörüme göre, eğitim amaçlı öngörüme göre eğer soracak oluyorsanız koruyamazsınız. Zaten burada çok yukarı yönlü bir sıkışma ya da bir şok dalgası, bir patlama, bir fren patlama gibi ipini koparıp gidecek olan bir kur görecek olsak zaten söyleriz. İyi kötü biz de buradan prim yaparız yani. Onu da söyleyeyim ama bu tarz işlerde benim çok fazla tarağım yok. Onu da söyleyeyim. Zaten biliyorsunuz da. Arkadaşlar saatlik bazlarda oynaklıklar aşağı yönlü gelir mi sorusuna buna da bir değerlendirmede bulunalım. Şu anki gidişat momentumun çok yüksek derecede yukarı seyredeceğini saatlik bazlarda söylemiyor. Miktarsal sıkılaştırma adımları kısa vadede bir oynaklık yaratabilir. 27,5 seviyesi dikkatlice bence takip edilsin ki bunu ben size haftalık bazda şu ortalama değerleri kaldırayım. Çünkü ortalama değerlerin tamamı yani haftalıkta, aylıkta, günlükte, saatlikte yukarıyı gösteriyor. Bunu görün diye ben açtım. Yani burada bir moral bulacaksanız bulun. Ama abartılacak bir beklenti sizi üzecektir. Şu anda içinde bulunduğumuz ve gidişatımızın desteklendiği, destek dirençlerin önümüzde net bir şekilde kalıcılık gösterdiği seviye burası. 26,5 yani 26.40'lar gibi duruyor. Bölgenin altına inilmediği sürece bir panik durumu oluşmaz. 26'nın altına bu sıkılaştırıcı önlemlerle yani 26,5'ların altına gelir ise buradan bir çöküş mü başlar? İmkansız yani böyle bir dünya yok. Ama ciddi derecede birileri buradan nemalandırılır. Özellikle 2024'ün son çeyreği ve 2025'e ilişkin ithalat tarafında faaliyet gösteren firmalar zaten buraları değerlendiriyordur. Yani her fırsatta alım yapıyordur. Ama bizler küçük yatırımcılar olarak bu arkadaşların izini takip edemeyiz. Yani böyle bir dünya söz konusu değil. Çünkü enflasyon %60'ın üzerinde, %70'ler görülecek. Bizi tek şu anda enflasyon tarafında teskin edecek nokta aylık artış hızının yavaşlıyor olması. Bu da her ay 500-500 ve daha fazla da verdik. 5 faiz kararında boş geçmedik ve inanılmaz derecede artışlar yaptık ve halen negatif faizdeyiz. Bu da unutulmasın. Ama söylediğim gibi kur korumalı mevduat tarafında aylar öncesinden söyledim. O taraftan gelene %55'i verirler dedim. Bugün bu noktaya geldik. Bunun için de şunu söyledik. En az en fazla 2-3 ay vade. Bu da zaten yıl sonunu kapsıyor. Hatta ocağı da kapsayabilir burada. Burada arkadaşlar enflasyonda zirve artık görüldükten sonra, baz etkisi de geçtikten sonra bu mevduat tarafı aşağı doğru gelecek. Çünkü buna dayanabilecek bir Merkez Bankamız ya da iş piyasamız ya da bir bankacılık sistemi de yok. Bunu da belirtelim. Şu anda gidişatımız bu. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Hoşunuza gider, gitmez bu analiz ama en gerçekçi söylemleri duymak istiyor iseniz tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı durum bu. Borsa tarafına da ufaktan değinelim. Korkulacak bir durum var mı? Söylediğim gibi bu kapanışın üzerinde bir haftalık kapanışımızın gelmesi gerekiyor. 7650 puan seviyesinin üzerinde. Burası bizim için ümitleri biraz daha yeşertecek. Ha, öldük bittik mi? Hayır. Burada zaten seçimlerimizi düzgün yapacağız. Aşağı yönlü bir şok dalgası görebilir miyiz? Söylediğim gibi buna Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın söylemleri ve bundan sonraki gidişatımız kısa vadede yön verecek ama orta ve uzun vadede zaten bu seviyelerde durmamız mümkün değil ki dolar bazlı 250 dolar seviyesine yaklaştık ve oralardan zaten dün itibariyle de dönüşümüzü aldık. Yani bir malın bir değeri vardır. Gerektiğinden fazla düşüş beklemek enayilik olur. Bu denli sert geri çekilmelerde, sert düzeltmelerde, sert operasyonlarda alım riskini göze almak zorundasınız. Satım riskini değil ki burada herkes zaten satmaya çalışıyor ki panikle satıyor. Siz buradaki panik ortamını iyi yönetebildiğiniz sürece, iyi idare edebildiğiniz sürece zaten bölgenin üzerinde, yani 8500'lerin üzerinde fazlasıyla bunun bir mükafatını alacaksınız. Bu iş sabır işi. Ben borsadan korkmuyorum ki aradaki makas 26 puan. Burası sizin için en önemli detay arkadaşlar ki piyasadaki sıkıntı teşkil eden Türk lirasının toplanması da ve bunun Merkez Bankası'na direkt olarak bankaların kullanım iznine sunulmadan verilmesi de gayet memnuniyet verici benim tarafımca bakıldığında. Yani bu bankalar da burada yani piyasa adına ekstra risk teşkil ediyor. Sadece işte yabancının borsadan çıkıp döviz alma gibi operasyonlarını biz takip etmiyoruz. Bankaları da takip ediyoruz burada. Bunun örneklerini gördük. Yani ama Merkez Bankası ipleri sıkı tutmak adına hem bankaların hem yabancı yatırımcının hem dövize erişim imkanını hem de TL'ye erişim imkanını olabildiğince kısıtlamış durumda. O yüzden yüklü, hacimli işlemlerin yapılmasına müsaade edilmiyor. Ama borsadaki problem ne derseniz burada işte birkaç aracı kurum, işte BOFA gibi isimler telaffuz ediliyor. Ben telaffuz etmeyi sevmiyorum ama bunlara da bir ayar şart. Yani Başkan Erdoğan'ın bir çalışma yaptırması gerekiyor. Küçük yatırımcıyı bu denli bu enflasyon ortamında ve aradaki enflasyonla faiz arasındaki 26 puan makasın olduğu bir noktada yatırımcıyı kimse öptüremez arkadaşlar. Yani bunun sonuçları seçimde ağır olur. O yüzden toparlanır. Yani hızlı toparlanmaları göreceğiz. Bu haftayı bir atlatalım. Zaten söyledik. Çok sıkıntılı bir hafta olacak dedik. Ve Başkan Erdoğan da zaten söylemleriyle birlikte biraz dengeleri bozdu. Hepsi bu. Yani arkadaşlar işin özeti bu. Umarım anlaşılmıştır ve ben tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı fikrimi sunuyorum. Siz bana göre yatırımlarınızı ya da işlemlerinizi gerçekleştirmeyin. Uygun sonuçlar doğurmayabilir. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize bol şans, bol kazançlar diliyorum. Takipte kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.